Sanırım son aracı kaçırdınız.
Bir dakika yüzünden biliyor musunuz?
E arkasından koşabilirdiniz.
Elimde çantalar olmasaydı belki.
Aman ne hoş. Bütün çantaları arabada bırakabilirdiniz.
Peki siz neden buradasınız?
Yaşayabilmek için.
Anlayamadım.
Ancak düş kurarak hayata bağlanabiliyorum.
Düş kurmaktan büyük keyif alıyorsunuz sanırım.
Keyif mi? Ben mi?
Öyle değil mi?
Söyleyin, siz hiç doktora gittiniz mi?
Ben mi? Hasta değilim ki, niye gideyim?
Ölüm.
Efendim?
Ölüm garip, iğrenç, korkunç bir böcek olsa ve yolda geçenlerin yakasına yapışsa, siz de onu görseniz, yolda durdurup <clears throat> affedersiniz bayım, müsaade eder misiniz, yolunuzu kestim ama yakanıza ölüm konmuş demez misiniz? Onu şöyle iki parmağınızla tutup fırlatıp atmaz mısınız? Ne güzel olurdu doğrusu. Fakat ölüm bir böcek değil. Bu yolda geçenlerin çoğu onu yakasında taşıyor ama görünmüyor. Bu yüzden de yarınki, yarından sonraki hayatlarını kurup duruyorlar. Örneğin ben. Bakın şurada bıyığımın altında dudağımın üstünde pek hoş duran küçük çiçeği görüyor musunuz? Bakın şurada. Doktorlar buna ne diyorlar biliyor musunuz? Böyle karamela gibi tatlı bir ad. Epitelyoma. Söyleyin benimle beraber, siz de aynı tadı alacaksınız. Epitelyoma.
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 Çiçeklere takılan adlara da benziyor değil mi?
Nedir bu biliyor musunuz? Ölüm. Geçerken bu çiçeği dudağıma yapıştırıverdi. Hatıram olsun dedi. Sonra da şunu ekledi. Beş altı aya kadar gelirim. Söyleyin, bu çiçek ağzımın içindeyken sessiz sakin köşemde oturabilir miyim? E söylüyorum bunu karıma, soruyorum. Nedir benden istediğin? Öpeyim mi seni yani? Evet öp beni diyor. Geçen gün ne yaptı biliyor musunuz? Eline bir tane toplu iğne aldı. Dudaklarını delik deşik etti, kan attı. Sonra da iki eliyle beni başımdan tutarak ağzından öptü. Benimle beraber ölmek istiyormuş. Salak. Herhalde evde oturacak değilim. Vitrinleri seyretmeliyim. Tezgahtarların el çabukluğuna hayran olmalıyım. Yoksa kafam bir an boş kalırsa sizin gibi son treni kaçırmış birini tabancamı çıkararak şuracıkta öldürürüm. <laughs> Korkmayın korkmayın, şaka yaptım. Sadece mızıka. Kayısı zamanıdır şimdi. Nasıl yersiniz onları? Böyle ikiye bölersiniz. Biraz sıkınca ıslak bir çift dudağa benzer değil mi? Bir çift dudağı. Benim için bir şey yapın. Evinize giderken etrafınızdaki yeşillikten bir demet ot koparın. Koparın ve sayın. Ne kadar ot koparmışsanız benim o kadar yaşayacak günüm var demektir. Ama ne olur, ne olur demet biraz kalın olsun. İyi geceler.